Bir haber getirdim sana. Merdo'dan. Bizim evde seni bekliyor görüşmek için.
Bu sevda benim için bitti Sultan. Merdo'yla bir daha görüşmeyeceğim. Yanında da olmayacağım. Bir daha kaçmayacağım da.
Sultan, artık konuşabilir miyiz?
Neyi merak ediyorsun anne? Niye yalnız bırakmıyorsun beni?
Merdo'nun bu evde ne işi vardı?
Gülnaz'ı görmeye gelmiş. Konuşmak için.
Sen mi aracı oldun kızım buna? Sultan, böyle bir şey nasıl yaparsın sen? Ya Ömer'in haberi olsa bundan? Kızım onlar artık evli. Evli.
Bir şey yaptığım yok anne. Sahte bir evlilik olduğunu herkes biliyor zaten. Ömer de Merdo ile Gülnaz kavuşsun diye uğraşıyordu. Olağan dışı bir durum yok.
Ah Sultan, ah Sultan. Ya yapma bunu. Evlilik nasıl sahte olur? Kızım, sen buna inansan da inanmasan da onlar bir yuva kurdular artık. Sen bunun nesini anlamıyorsun? Ha? Nesini anlamıyorsun sen bunun? Sultan bana bak. Bir daha böyle bir şey aracı olmayacaksın. Sen benim kızımsın. Ben seni böyle yetiştirmedim.
Anne tamam. Tamam yeter, bağırma artık bana lütfen ya. Tamam özür dilerim. Özür dilerim, oldu mu? Rahat bırak beni. Allah.
Nasıl kara ağacın baharı? Güzel değil mi? Bak, seni de çıkarmış dışarı. Başardık Sultan. İlk adımımızı attık. Toprağımızı aldık.
Hayırlı olsun. Bunu söylemek için mi gelmiştin?
Gönlüm beni buraya getirdi. Seninle paylaşmak istedim. Tutamadım içimde. Sen de bil istedim. Sen pek iyi değil gibisin.
Bilmediğim bir şey mi var?
Sen tüm bunları ne için yapıyordun Ömer? Başardık diyorsun ya. Beni de katıyorsun hala, teşekkür ederim. Ne için bu?
Ne demek, ne için? Beraber yürüdüğümüz yol için Sultan. Birbirimize verdiğimiz söz için. Ben sana en başından beri her şeyin yoluna gireceğini söyledim bak. Giriyor. Başardık. Merdo'yla da konuştuğumda...
Ben Merdo'yla konuştum bugün.
Her şey yoluna girer kızım. Gönlünü ferah tut.
Sağ ol paşa kadın.
Yüreğin daralırsa kapım sana açık, her zaman gel. Bir başına hissetme kendini kızım. He?
Olur. Gelir. Eksik olma. İyi akşamlar.
Nasıl konuştun? Ne dedi? Nerede şimdi?
Gülnaz'ı görmek için gelmiş. Senin yanına da gelecekmiş ama gelememiş bir türlü. Birileri görmesin diye kaçarken karşılaştık. Gülnaz'ı görmek istediğini söyledi, yardım istedi. Gülnaz'a gittim ben de. Merdo seni görmek istiyor dedim. Ne dedi bana biliyor musun? Ben Merdo'yu görmek istemiyorum dedi. Benim için o defter kapandı dedi. Burada, bu evde kalacağım dedi.
Nasıl? Ama
Sen bunca zaman her şey yoluna girecek, herkes yoluna gidecek diye kendini avuttun. Güya Merdo ile Gülnaz, benle. Sana anlatmaya çalıştığım buydu Ömer. Şimdi anladın mı beni?